Bir başka yazıyla birlikteliğimize devam ediyoruz Erkam Radyo'da Sesli Dergi'de. Derginin Bir Hadis Bir Mesaj bölümünde Doçent Doktor Mustafa Canlı'nın kaleme aldığı İmtihan Dünyası başlıklı yazıyı sunacağız şimdi de. Bir hadis. Ümmü Seleme radıyallahu anhadan nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Birinizin başına bir musibet geldiği zaman şöyle desin: Biz Allah'a aitiz ve biz O'na döneceğiz. Allah'ım, başıma gelen musibetin mükafatını senden bekliyorum. Bundan dolayı bana ecir ihsan et. Benim için onu daha hayırlısıyla değiştir. Bir mesaj. Kimi zaman açlıkla, kimi zaman kıtlıkla, kimi zaman da candan ve maldan eksiltmekle imtihan oluyoruz. Ne mutlu sabır gösterebilen müminlere. Allah Teala Bakara suresinin yüz elli beşinci ayeti kerimesinde şöyle buyurmaktadır. Sizi mutlaka biraz korku ve açlıkla, biraz da mallardan, canlardan ve ürünlerden noksanlaştırmak suretiyle imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele. Evet, imtihan için geldiğimiz şu fani dünya hayatında kimi zaman korkuyla imtihan oluyoruz. Kimi zaman da açlık ve kıtlıkla. Bazen canlarımız bu imtihanın bir parçası oluyor, bazen de mallarımız. Bazen de deprem, sel ve yangın gibi tabii afetlerle imtihan oluyoruz. Dolayısıyla bir imtihan dünyasında yaşıyoruz. O ki hanginizin daha güzel işler yapacağını denemek için ölümü ve hayatı yaratmıştır. O, kudreti daima üstün gelen ve günahları çok bağışlayandır. Bir seferinde Resul-i Ekrem Efendimiz ashabını etrafında toplamış, kumun üzerine bir takım çizgiler çizmişti. Sonra bu çizdiği şekilleri şöyle izah etti. Bu karenin ortasındaki şu çizgi insandır. Onun yanındaki küçük çizgiler insanı her yönden saran musibetlerdir. Bunlardan biri ona isabet etmezse diğeri isabet eder. Kareyi oluşturan kenar çizgileri insanı kuşatan ecelidir. Karenin dışında kalan çizgi ise insanın ümit ve hayalleridir. İmtihanın gereği olarak insan sevinci de hüznü de birlikte yaşar. Sevinçli halleri olduğu gibi hüzünlü anları da olur. Ancak şu var ki müminin sevinçli anlarında da hüzünlü anlarında da çizgisi hiç değişmez. Sevinir ama şımarmaz, hüzünlenir, sarsılır ama Allah'ın izniyle asla yıkılmaz. Zira onun imanı vardır. Zor zamanlarda sığınacağı sakin limanları vardır. Müminin bu güzel hali bir hadisi şerifte şöyle tavsif edilmiştir.
Müminin hali ne hoştur. Her hali kendisi için hayırlıdır ve bu durum yalnız mümine mahsustur. Başına güzel bir iş geldiğinde şükreder, bu onun için hayır olur. Başına bir sıkıntı geldiğinde ise sabreder, bu da onun için hayır olur. Onun için musibet anlarında mümin sahip olduğu imanı sayesinde ayakta kalmaya çalışır. Başına gelen bela ve musibetlerden dolayı asla isyan etmez, bunalıma girmez, ümitsizliğe kapılmaz. Çünkü o, bu dünyanın fani ve geçici olduğunu, bir imtihan dünyasında yaşadığını, gerçek hayatın ahiret hayatı olduğunu bilir ve ona göre hareket eder. Yine bir sözünde Resul-i Ekrem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Hiçbiriniz başına gelen bir sıkıntıdan dolayı ölümü istemesin. Eğer mutlaka isteyecek olursa, Allah'ım, yaşamak benim için hayırlı olduğu sürece beni yaşat. Ölüm benim için hayırlıysa canımı al desin. Şu hususu unutmamak gerekir ki insanlık tarihi boyunca inananlar ne büyük sıkıntılar çekti, ne bela ve musibetlere maruz kaldı. Sevgili Peygamberimiz inananların yaşadığı bazı sıkıntıları bizlere şöyle anlatır. Sizden önceki ümmetlerden öyle bir kimse vardı ki, onun için yerde bir çukur kazılır ve o çukura atılırdı. Sonra testere getirilip başının üzerine konur ve başı iki parçaya bölünürdü. Yapılan bu işkenceler onu dininden döndürmezdi. Bir başka kişinin etinin altındaki sinir ve kemikler demir taraklarla taranırdı. Bu işkenceler o kişiyi dininden döndürmezdi. Allah bu dini kesinlikle tamamlayacaktır. Ayet-i kerimede şöyle buyurulmaktadır. Ey müminler! Yoksa siz sizden öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Yoksulluk ve sıkıntı onlara öylesine dokunmuş ve onlar öyle sarsılmışlardı ki sonunda peygamber ve beraberindeki müminler Allah'ın yardımı ne zaman gelecek dediler. Bilesiniz ki Allah'ın yardımı yakındır. Onun için sabretmek gerekir. Zira musibet anlarında müminin en büyük dayanağı sabır dayanağıdır. Tutunduğu en mühim dal sabır dalıdır. Bu bakımdan mümin bela ve musibetler karşısında sabır gösterir. Rabbimiz yukarıdaki ayeti kerimenin sonunda sabredenlere müjdeler olsun buyurarak sabreden mümin kullarını övmüştür.
Yiğit er meydanında belli olur derler. Bela ve musibetler sabreden yiğidin er meydanıdır. İmanı, teslimiyeti ve tevekkül anlayışıyla mümin bu zor zamanlarında hem maddi hem de manevi olarak Allah'ın izniyle yaşadığı musibetlerin üstesinden gelmeyi başarır. Sabır, hakikatte takvanın bir neticesidir. Mümin takva üzere yaşadığında, karşılaştığı bela ve musibetler karşısında Allah'ın izniyle daha sağlam bir duruş sergiler. Zira takva sarsılmadan, yalpalamadan sırat-ı müstakim üzere yaşayabilmektir. İmanı zayıf olan sarsılır, istikamet üzere yaşayamaz, yalpalar. Hakikatte bu hal, nefsi levvamenin bir sıfatıdır. Bir orada, bir burada, bazen huşu içerisinde namaz kılar, bazen de namaz kılmak ona külfetli gelir. Ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Onlar küfürle iman arasında bocalayıp dururlar. Ne bunlara, müminlere, ne de şunlara, kafirlere bağlanırlar. Allah kimi saptırırsa ona asla bir çıkar yol bulamazsın. Bu bakımdan mümin imtihan dünyasında rahatlık anında da, darlık anında da istikametini asla bozmaz. Zira o istikamet ehlidir. Mümin başına gelen bela ve musibetler karşısında sabır göstermenin yanında onlardan dersler, ibretler çıkarmayı da bilir. Yaşanan felaketlerde ihmaller, tedbirsizlikler veya dikkatsizlikler var mı? Varsa aynı acıların tekrar yaşanmaması için ne gibi tedbirler alınmalı, neler yapılmalı? Bunlar üzerinde mümin kafa yorar. Kainatta olan her şey Allah'ın takdirinde olan şeylerdir. Onun izni olmadan yaprak dahi kıpırdamaz. Dolayısıyla mümin yaşanan felaketlerin, başa gelen musibetlerin kader planında olduğunun da idraki içerisinde olmalıdır. Her şey kader planında cereyan ediyor ama tedbir almak da mühimdir. Tedbir bizden, takdir Allah'tandır diye bir kelamı kibar vardır. Dolayısıyla müminler olarak biz tedbir almakla mükellefiz, sebeplere, vesilelere tutunmakla mükellefiz. Tedbir alıp sebeplere tutunduğumuzda artık gerisini Cenab-ı Hakk'a havale eder, ona tevekkül ederiz. Mümin aldığı bütün tedbirlere rağmen başına felaketler gelirse sabır gösterir. Zira o bilir ki yaşadığı musibetler günahlarına kefaret olacaktır. Hadis-i şerifte bildirildiğine göre müminin topuğuna diken bile batsa bu onun günahlarına kefaret olur. Yine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyurmuştur.
İnsanların en çok musibete uğrayanları evvela peygamberlerdir. Sonra derecelerine göre veliler ve salihler gelir. Kişi dinine göre bela ve imtihanlara maruz kalır. Eğer dine bağlılığı varsa belası daha da artar. Fakat dininde gevşek yaşıyorsa ona göre musibetlerle karşılaşır. Kişiye belalar gelir. Gelir de artık onun üzerinde hiçbir günah kalmaz. Yukarıdaki hadis-i şerifte de ifade edildiği gibi en çok bela ve musibete uğrayanlar peygamberlerdir. Fahri Kainat Efendimiz de nübüvvet süresince ne bela ve musibetlere maruz kalmış, bir sözünde de şöyle buyurmuştu. Müslümanlar benim başıma gelen musibetlere baksınlar da kendi musibetleri karşısında güçlü olsunlar. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biricik yavrusu İbrahim henüz on sekiz aylıkken hayata gözlerini yumduğunda bir baba olarak gözyaşlarını tutamamıştı. Daha önce ölenin arkasından feryat figan etmeyi yasakladığı için ashab-ı kiram onun bu haline şaşırmıştı. Sevgili Peygamberimiz onlara şöyle buyurdu. Bu merhamettendir. Zira göz ağlar, kalp hüzünlenir. Ama biz ancak Rabbimizin razı olacağı şeyleri söyleriz. Ey İbrahim! Biz senin aramızdan ayrılışından dolayı çok hüzünlüyüz. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bütün bu sıkıntılar karşısında hep sabretti ve ashabına da sabrı tavsiye etti. Hatta bir seferinde özelde ashabına, genelde de biz ümmetine şöyle bir nasihatte bulundu. Havuzun başında bana kavuşuncaya kadar sabredin. Evet, bu imtihan dünyasına gelen müminler olarak Cenab-ı Hakk'ın rızası doğrultusunda bir hayat yaşayıp bir gün gelecek emanetimizi ona teslim edeceğiz. İmtihan dünyasının bir hikmeti olarak yaşadığımız hayatta başımıza bir takım bela ve musibetler, deprem, sel ve yangın gibi derin yaralar açan felaketler gelebilir. Bütün bunların karşısında müminler olarak mümince bir tavır sergilemeli. Varsa lüzum eden tedbirler almalı, dersler çıkarıp sabır göstermeliyiz. Eğer bu şekilde davranırsak hem Rabbimizin hazırladığı ebedi nimetlere nail oluruz, hem de Kevser havuzunda sevgili Peygamberimize kavuşuruz inşallah. Rabbimiz her türlü bela ve musibetlerden cümlemizi muhafaza buyursun. Rabbimiz bela ve musibet anlarında cümlemize sabırlar lütfetsin. Sözlerimizi sevgili Peygamberimizin şu duasıyla bitirelim. Allah'ım, gam ve kederden, tembellik ve cimrilikten, korkaklıktan, borca batmaktan ve halkın taşkınlığından sana sığınırım.
Kıymetli dinleyenlerimiz, Yüzakı Dergisi'nin Bir Hadis Bir Mesaj bölümünde Doçent Doktor Mustafa Canlı imzalı İmtihan Dünyası başlıklı yazıyı paylaştık bu akşam son olarak programımızda. Yüzakı Dergisi'nin Mart iki bin yirmi üç sayısından aktardık yazılarımızı. Bir başka programda yeniden birlikte olabilmek ümidiyle.